Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen çıtı pıtı harika bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim BİM Market'e gelmiş olan Ören Bayan'ın Star %100 akrilik 100 gram 300 metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ip arkadaşlar. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelin ilmek sayısı 4 ilmek katları, 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Lastik uygulanmayacak. Zaten 2 düz 2 tersten oluşan bir model arkadaşlar. O yüzden şimdi örgümün arkası yüzünden hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, 2 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz, 2 ters. Tekrar 2 ilmek düz, 2 ilmek ters örüyorum. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Yapımı aşırı kolay. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım da kolaylıkla benimle beraber örebilirler. Sıra sonuna kadar 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin birinci sıra arka yüzü bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci sıra ön yüzde de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü sıra arka yüzdeyiz. Yine burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Dördüncü sıra ön yüzde modelimizi şekillendireceğiz. Yine 2 ilmek düz, 2 ilmek ters.
Bu modeli lastik niyetine de kullanabilirsiniz. Ara model olarak kullanabilirsiniz. Yani hem yapımı kolay hem de çok amaçlı güzel bir model. Sıra sonuna kadar yine ilmeklerimi 2 düz 2 ters şeklinde ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün 4. sıra ön yüzündeyim. Burada modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi sırasına gelen 2 tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi şöyle arkalarından girerek yönlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte sol şişime taktım. Yani soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Şimdi ilmeklerimi bırakmadım. Önce ilk ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ikinci ilmeğimi tekrar bir kere daha düz örüyorum. Tekrar arada iki ters ilmeğimizi örelim. İki düz ilmeğime gelince, yani arkadaki ilmeği başa geçiriyorum. Şöyle arkalarından girdim. Sağ şişimi aldım. Tekrar ikisini birlikte arkalarından sol şişimi aldım. Yani arkadaki ilmeği öne getirmiş oldum. İki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Önce öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimi bir kere daha düz olarak örüyorum. Yani yapımı bu kadar kolay. Arada tekrar iki ilmek ters. İki düz ilmeğime gelince arkadaki ilmeği öne alıyorum. İki ilmeği düz ördüm. Öndeki ilmeği bırakıp arkadaki ilmeği bir kere daha düz örüyorum. Yani kestiğim ilmek sayısını aynı sayıya çıkartmış oluyorum aslında. Şöyle arkalarından girdim. İki ilmeğimi sol şişime aldım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Arkadaki ilmeğimi bir kere daha düz olarak ördüm. İki ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi bir sıra modelimizi aslında tamamlamış olduk. Yapımı gayet kolay. Şimdi bir sıra daha modelimizi beraber yapalım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi yine aynı 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters şeklinde örüyorum. Şimdi burası ikinci modelimin ilk sırası.
İki düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ikinci sıra ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimin 3. sıra arka yüzündeyim. Yine burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. 4. sıra ön yüzde modelimizi tekrardan şekillendirelim. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzünde modelimin 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 tane düz ilmeğime geldim. Arkadaki ilmeği öne alıyoruz. Şu şekilde iki ilmeğin arkasından girdim. Sağ şişimi aldım. Tekrar ikisini birlikte arkalarından sol şişime aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte ördüm. Öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimi bir kere daha düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. İlk ilmeğimi bırakıyorum şu şekilde. İkinci ilmeğimi bir kere daha ördüm. 2 ilmek ters. Modelimin yapılışı bu 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle modelimi iki sıra kurmuş olduk. Gayet güzel, çıtı pıtı, kolay, harika bir örgü model çalışması. Ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay. Birçok örgü alanında kullanabileceğiniz harika bir örgü model çalışması. Burası da arka yüzü gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Şu bir taneyi yakadan başlama bir bebek gelini roba kısmına uygulayabilirsiniz. Alt kısmı uygulayabilirsiniz ama toplanan bir model olduğu için aralarına haroşa örgü koyabilirsiniz. Bu şekilde başlayıp atkı örebilirsiniz, bere örebilirsiniz. Bir taneyi ara model olarak kullanabilirsiniz. Yani birçok alanda kullanacağınız harika bir model. Bu şekilde lastik gibi olmasın, toparlanmasın derseniz de aralarına haroşa örgü koyabilirsiniz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.